Bitkiler üretimini gerçekleştirilmesi. Bu projede özellikle Kocaeli Belediye Başkanlığımızla gerçekleştireceğimiz, onların da uygun gördüğü alanlarda yapacağımız bu çalışmalar, tesislerin kurulmasıyla hem Kocaeli'mize hem ülkemize çok önemli hizmetler verileceğini düşünüyorum.
Kocaeli Büyükşehir Belediyesi ve Gebze Teknik Üniversitesi Tıbbi ve Aromatik Bitkiler Üretim Teşvik Projesi kapsamında tıbbi ve aromatik bitkilerden uçucu yağların elde edilmesinden sistem tasarımına, işletme esaslarının tayininden işleme ve Ar-Ge faaliyetlerinin yürütülmesi konularında işbirliği için protokol imzaladı.
Tıbbi aromatik bitkilerle ilgili pazar dünyada 6 milyar dolarlık bir hacme sahip. Türkiye'nin bu pazardan aldığı pay ise bu hacmin içinde gerçekten son derece küçük bir yere oturuyor. 50 milyon dolar mertebesinde ihracat, 40 milyon dolar mertebesinde ithalatı olan bir pazar payımız var.
Büyükşehir Belediye Başkanı Tahir Büyükakın, üniversite ve yerel yönetimler arasında yapılan işbirliklerine bir yenisini daha ekledi. Tıbbi ve aromatik bitkilerle ilgili pazar dünyada 6 milyar dolarlık bir hacme sahip.
Oysa bu pazar bize inanılmaz fırsatlar sunuyor.
Büyükşehir Belediye Başkanı Tahir Büyükakın imzalanan protokol sonrası yaptığı açıklamada Kocaeli'nin bilimin ve teknolojinin de merkezi olma yolunda hızla ilerleyeceğini söyledi.
Diğer yanda tarımsal kesimde katma değerin artırılması, çiftçimizin eline geçen ekonomik tıbbi aromatik bitkilerle ilgili pazar dünyada 6 milyar dolarlık bir hacme sahip. Türkiye'nin bu pazardan aldığı pay ise bu hacmin içinde gerçekten son derece küçük bir yere oturuyor. 50 milyon dolar mertebesinde ihracat, 40 milyon dolar mertebesinde ithalatı olan bir pazar payımız var. Oysa bu pazar bize inanılmaz fırsatlar sunuyor. Diğer yanda tarımsal kesimde katma değerin artırılması, çiftçimizin eline geçen ekonomik değerin artması gibi bir çabamız da var. Bütün bunları üniversitelerimizde üretilen, araştırma merkezlerimizde üretilen, geliştirilen teknik bilgiyle bir araya getirdiğimizde ise bütün bu meseleleri çözecek bir imkana kavuşmuş oluyoruz. Bu noktadan hareketle üretimin en başından tüketim noktasına kadar, nihai tüketiciye kadar uçtan uca planlanmış bir yaklaşımla süreci ele alalım istedik. Başından beri alanında uzman arkadaşlarımız tarımsal üretimin katma değerinin artırılması açısından neler yapılabilir diye sahada uzmanlarla birlikte çalışıyorlar. Şimdiye kadar TÜBİTAK'la birlikte çalıştık, Karadeniz Teknik Üniversitesi ile birlikte çalıştık ve bu protokolle birlikte Gebze Teknik Üniversitemizle de güzel bir işbirliğine bugün imza atmış olduk. Burada yapılacak şey esasen şu: Tıbbi aromatik bitkilerin üretilmesinden sonra bir yağ çıkartılması, böylelikle katma değerinin artırılması. Sonrasında ise çok daha kıymetli, çok daha önemli bir şey daha var. Bunun da ilaç yapımı, kozmetik ürünlerinin yapımı, doğal besin takviyesi gibi takviyelerin yapımı safhası var. Bir yağ borsasını ticaret odamızla birlikte kurduğumuzda zaten bir katma değer yaratılmış ve çiftçimizin eline daha büyük imkanlar geçmiş olacak. Ama çok çok daha kıymetli olanı bu yağlardan tıbbi ürünlerin elde edilmesi. Çünkü eğer yağı üretir satarsanız elde ettiğiniz katma değer 1 oluyorsa, ilaca döndürdüğünüzde bu katma değerin kaç olduğunu bütün ürünler için ortalama bir şey söylemek mümkün olmasa bile 2'den daha fazla olduğu ortada. Bilimsel bilgiyi sahaya uyguladığımızda çok ciddi bir katma değer artışı, verimlilik artışını yakalamanın mümkün olduğuna biz yürekten inanıyoruz. Biz de belediye olarak üniversitelerimizde üretilen akademik bilgiyle sahadaki alın terini, yani akademik alın teriyle çiftçinin alın terini bir araya getirmek de bizim belediyemizin görevi. Bu ortaya çıktığında hem üniversitelerimiz buradan patent hakkı elde etmiş olacaklar, hem oraya bir katkı sağlanmış olacak, hem üniversitedeki araştırmalarını yapan hocalarımız bunu uygulama şansına kavuşmuş olacaklar. Hem de çiftçilerimiz eskiden kazandığından çok daha fazla kazanç elde edecek.
Başkan Tahir Büyükakın ile Gebze Teknik Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Muhammed Hasan Aslan'ın imza altına aldığı işbirliği protokolü ile mevcut laboratuvar altyapılarının ve imkanlarının projeler kapsamında karşılıklı olarak kullanılabilmesi için imkan sağlanacak. Gebze Teknik Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Muhammed Hasan Aslan da projenin özellikle bitkilerden elde edilen yağların tıbbi ihtiyaçları giderecek şekilde kullanılmasına yönelik olduğunu aktardı. Proje için Tahir Büyükakın'a teşekkür etti.
Teşekkür.